Kimse istemesin. Bunu yapamam. Çocuğumu veremem Boran. Çocuğumu veremem.
Ana, ne olacak bu böyle?
Kızım bilmiyorum ki. Yani 40 yıl düşünsem aklıma gelir miydi ki Celil'im?
Deme öyle hemen. Yani bir kere yanılıp şaşırdı diye. Fabrika olayından başka bir şeyini görmedik. Görmedik değil mi?
Ya görmeye görmedik de. Narin. Ya acaba Sıla'mın derdinden mi fark edemedik?
Yok artık. Öyle bir şey olsa bilirdik. Yani şimdi hani her şey arka arkaya geldi ya. O ondan böyle oldu. Şimdi her şey düzeliyor inşallah. O da düzelir.
İnşallah yavrum inşallah.
Abimden bir haber yok değil mi? Sıla'ya söylemiştir hamile olduğunu.
Bilemiyorum ki Narin. Söylese haberi gelirdi. Üf, ya zaten ne olacak diye düşünmekten yüreğim daralıyor.
Boran, bana kızma ne olur. Böyle bir şey yapamam.
Biliyorum.
Bu kararı vermek çok zor. Kendim için, senin için. Ama birisi dünyaya gelmeye çalışırken sırf kendi hayatım için onu engellemek hiç kolay değil. İnan bana.
Benim düşündüğüm de sensin sevgilim. Senin hayatın benim için çok önemli.
En büyük haksızlığı da sana yapıyorum galiba. Bir anlaşmayı bozuyorum. Artık yanında yürüyecek bir eşim bile olmayacak. Ne söylesen haklısın. Ama kendimi senin yerine koyuyorum. Anlamaya çalışıyorum. Yapamıyorum.
Ben seni anlıyorum Sıla. Benim söylediğim kendin için, senin hayatın için.
Seni o kadar seviyorum ki. Burada hiç kımıldamadan yatsam da senin yanımda olman, bana bakman, gülümsemen, benimle konuşman, çocuklarımızla bir arada olmamız yeter bana.
Ama bu duruma katlanmak zorunda bırakmak istemiyorum seni. Eğer bu evliliği devam ettirmek istemezsen seni anlarım. Ama yine de severim. Çünkü sana olan sevgim hiçbir koşula bağlı değil.
Ben hayatım boyunca ölene kadar, hatta öldükten sonra bile bir tek kadını seveceğim Sıla. Benim bir tek aşkım olacak. Bir tek sevgilim. Bir tek karım. Çocuklarımın tek annesi. O kadın hiç konuşmasa da, hiç yürümese de, hiç görmese de varlığı bana yeter. Başkasına ihtiyacım yok. O kadının verdiği her karar benim de kararımdır. O kadın sevinince ben de sevinirim. Üzülünce üzülürüm. O kadın da bilsin ki milyonlarca yıl dünya nasıl aydan gözünü alamıyorsa bu adam da o kadından son nefesine kadar gözünü alamayacak.
Boran, her gün, her gece sev beni. Bütün dünya tanıklık etsin ki Sıla Boran'a deli gibi aşık. Onsuz yapamıyor.
Seni buraya neden çağırttığımı anlamışsındır herhalde.
Yok ağam, bilemedim. Fark etmeden bir kusur işlediysem
Yok yok, senin bir kusurun yok. Ama Zinar Ağa'nın kusuru ortada. Töreye aykırı kararlar alır. Kızın boşansın ister. Bu durum senin boynunu bükmez mi?
haklısın ağam. Olacak iş değildir. Ben de uzun zamandır sıkıntısını yaşarım. Başta Cinar ağam var diye
Yo yo, Zinar Ağa'nız artık her şeye göz yumar olmuş. Aşirette kimin ne yaptığıyla ne ettiğiyle ilgilenmiyor. Kendi oğluyla kızına bile karıştığı yok. Peki ne olacak şimdi? Ümmü kızımız boşanınca nereye sığınacak? Baba evine dönmeyecek herhal.
Olur mu öyle şey ağam? Herkes biliyor ki gelinliğiyle giden kız kefeniyle döner.
Bir baba babalığını yapmalı. Haddini bildirmeli.
Tekrar geçmiş olsun kızım. Tez vakitte toparlanır, evine dönersin inşallah.
İnşallah, sağ olun.
Boran, gitmeden bir iki diyeceğim olacak sana.
Tabii amca, buyur.
Biz dışarı çıkalım. Gelin kızımızı fazla yormayalım. Hadi, tez iyileş.
Sağ ol.
Hayırdır amca? Bir sorun mu var?
Okul meselesini duydum. Bir de işin aslını sana sormak istedim.
Ali Ağa kendince intikam alıyor. Köylüyü tembihlemiş. Çocuklarınızı göndermeyin diyormuş okula.
Ben Ali Ağa'yla konuştum. Doğru mu bilmem, bir ilgim yok diyor. Boran, işin altında başka bir şey olmasın.
Şimdilik bildiğim bu kadar. Ama araştıracağım. Okul için Sıla da ben de çok uğraştık. Peşini bırakmayacağım.
Allah'ım sen hepimizin hakkında hayırlısı neyse onu göster bize ya Rabbim. Sıla'ma, Celil'e, daha müşkül durumda kim varsa hepsine sağlık, sıhhat ver ya Rabbim. Aa. Boran, hoş geldin yavrum, buyur.
İyi akşamlar anne.
İyi akşamlar.
Yalnız mısın? Yok mu kimse?
Narin içeride Yaren'i uyutuyor. Celil de kahveye kadar gitti. Dur hemen telefon edeyim gelir.
Yok anne. Arama. Öyle eve giderken uğrayayım dedim. Fazla kalmayacağım.
Sen bilirsin yavrum. Buyur geç. Nasıl Sılam?
İyi, dinleniyor. Hayati tehlikesi yok.
Konuşabildiniz.
Konuştuk. Aldırmak istemiyor bebeği.
Bak, korktuğum başıma geldi. Bütün gün içim içime sığmadıydı. Bak demek bundanmış. Sılam aklına bir şey koydu mu daha mümkün değil geri dönmez. Bu huyunu hem severim hem de korkarım. Bak şimdi gene korkuyorum Boran. Ne edeceğiz oğlum?
Tekrar yürüyebilmesi için ameliyat olması şart.
Biliyorum. Şimdi aklında karnındaki bebesinden başka bir şey düşündüğü yok. Ama daha çok genç. Önünde çok uzun bir hayat var. Senin de var. Çocukların da. Nasıl olacak bu Boran? Bedirhan'la koşup oynamak isteyecek. Senden gezmek isteyecek. Çocuklar analarını isteyecek. Nasıl olacak? Ah Sılam. Ah be yavrum.
O da biliyor anne. Bütün bunları biliyor. Tekerlekli sandalyede bile olsa bakabilirim. Kucağımda büyütürüm diyor. Bilmiyorum. İstersen bir de sen konuş.
Olur yavrum. Konuşurum.